Kız bu ne kız? Kız bu nasıl bir sevilme şekli? Sen neysin ya sen? Sen neysin? Temas bağımlısı. Kız bu... <laughs> Kız bu ne? Kız bu ne? Kız bu ne? Bu ne? Bu ne? Gel bir öpeyim, bir öpeyim, bir öpeyim. Oh, gırlamaya bak, gırlamaya. Gırlamaya bak, göbüş sevilme. En sevdiğim şey göbüş sevilme. Ağzını burnunu yediğiminin ağzını burnunu yediğiminin. En sevdiğim şey göbüş sevilme. En sevdiğim şey göbüş sevilme. Muah, oh. Bir kedi bu kadar güzel kan verebilir mi ya? Ay miri miri moro moro, miri miri moro moro. Bu ne güzellik, bu ne güzellik, bu ne güzellik, bu ne güzellik. Allah'ım ben seni yerim seni, seni yerim seni. Oh, seni yerim seni. Oh, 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 oh. Çok güzelsin, çok güzelsin. Oh. Hadi geçmiş olsun. Hadi.